Yatakta kol hareketlerini gösteriyoruz. Eli bu şekilde kavrayarak diğer elimizle de dirseğin altından bu şekilde destek vererek hareketlerimizi yaptırıyoruz. Başa kadar kaldırıyoruz. Düz bir şekilde. Kolumuz tavanı gösteriyor. Bu şekilde öne doğru kaldırma. Daha sonra yandan kolumuzu açma. Şu aşamada dirseğimiz bükülü olabilir. Yine kol 90 derecedeyken ön kolu içeriye dışarıya çevirme. Avuç dışı yukarıya, avuç içi aşağıya değecek şekilde egzersizlerimizi tamamlıyoruz. Bu pozisyonda karşı omuza dokunup tekrar açma. Son hareketimizde de omuz hareketlerini tamamlıyoruz.